Merhaba sevgili seyirciler. Hepinize sağlıklı, başarılı bir gün, bir hafta diliyorum. Bu haftaki konuğum e, tiyatro sanatçısı, yönetmen Hamit Demir'di. Birinci bölümü umarım kaçırmamışsınızdır. E, ikinci bölümde Hamit'le yine spor ve sanat üzerine ve onun yaptığı çalışmalara tiyatro ile ilgili e, bize anlatmak istediği şeyler vardır. Onları konuşacağız. E, usta bir kez daha merhaba diyelim.
Eyvallah.
Birinci bölümü izlememiş olanlar için e, şey yapalım.
Eyvallah.
Birinci bölümde söz etmiştim. Evet, tiyatro sanatçısı, yönetmen Hamit Demir ama Hamit sadece tiyatroyla kalan bir tarafı değil. Çok sıkı bir Trabzon taraftarı. Benim de Beşiktaş taraftarım o biliyor zaten. Ama bu sene işte şampiyon olacakları için onun gözlerine bakıp o <laughs> hazzı göre...
Ya <laughs> öncelikle, öncelikle izleyicilerimize ben de sorayım. Niye bunları söylerken yüzünde hep bir gülümseme var? Bu yani otuz sekiz yıldır bu duyguyu yaşamadığınız falan diye.
Yani
Biz yaşadık, o ayrı, onu tartışmayalım ama bir saniye efendim, bir saniye.
yok yani tamam pardon beyefendi ama şöyle bir şey ya.
Bir saniye. Rica ediyorum efendim, rica ediyorum.
<laughs> Tamam pardon peki buyurun.
Buradaki nükteden gülüşünüz, burada yüzünüzdeki tebessüm, e, incitici olabilir. Rica ediyorum.
<laughs> Yani bir bir tiyatrocunun karşısında
Tamam, az olabiliriz ama şunu kabul ediniz ki Tra- <laughs> Trabzonspor sonuç itibariyle ülkenin bu sportif geçmişinde çok önemli kırılganlıkları, değişimleri yaratmıştır.
<laughs> hiç sözümüz yok tabii ki. Tabii tabii.
E, işin özü latifesi bir yana, e, benim öyle çok da memleketlilikten bir tarafgirlik üretmem söz konusu değil.
Eyvallah tabii ki.
Dünyaya baktığım yerden renklerin tamamının bir ışık kırılması olduğunu bilirim. Yeter ki o ışığın altında aydınlanan insanlar eğlenebilsinler. Ee, benim için bordo mavi çok yakınında hissettiğim bir renk olmasına rağmen bütün diğer renkler gibi siyahın da beyazın da içinde olduğu renklere yakınım.
Biliyorum onu çok yakın tanıyım.
Ee, eğlencesi ve oyunu olmayan hiçbir şey benim için cezbeli olmaz.
Hı hı.
Ee, bir dönem bahsettiğimiz takımda e, bence eğlencesizdi. Çok da kötü yönetiliyordu ama birkaç yıldır Trabzonspor galiba iyi yönetiliyor.
Hı hı.
Ülkede galiba spor kulübü yöneticiliğiyle ilgili de örnek oluşturuyor gibi şeyler var.
Hı hı.
Ee, hem sportif alanda hem de yöneticilik babında. Bu da değerli bir yere dönüştü. Mutlu ediyor. Büyük kitleler bunlarla kendini iyi hissediyor, mutlu hissediyor.
Evet, aidiyet duygusunu geliştiriyor.
Bu, bu da her dünyanın her yerinde böyle şeylere in. Moral motivasyon ilk bölümde dediğimiz şey bu. Moral motivasyon oluşturuyor. Bence çok eğlenceli ama yeri gelmişken hani şunu söyleyelim.
Tabii.
Kulüp de bunu söylüyor. Ee, bu çok gecikmiş, e, kutlanması ya da resmiyeti gecikmiş bir şampiyonluk olacak anlaşılan o.
Evet.
Ee, burada aşkın ve e, Amacından başka yerlere gidebilecek e, kontrolsüz eğlenme formu, yani şiddet ve silah kullanımına yönelik şeylerden imtina ile kaçınılması gerektiğini, burada bir bir can söz konusu olduğunu, bu can yalnızca oradaki insan değil, yani gökteki kuş da, ne bileyim yerdeki ağaç da, ot da bir can.
Hı hı. Evet, bir taraftar kitlesinin.
Onları koruyarak, yani birbirimizi koruyarak daha değerli hale geliriz.
Hı hı. Hı hı.
Tüm taraftarlara da bunu söylemekte fayda var.
Aynen katılıyorum.
En azından üç tanesine, beş tanesine bile söyledik, aklında tutarsa bile e, kıymetli olur. Delice eğlenelim, horonumuzu oynayalım, kol bastımızı yapalım, halay çekelim. E, ülkenin birçok yerinde taraftarı olan bir takımdan bahsediyoruz ama burayı da koruyalım, yaşamı korumak lazım.
Evet, özellikle de korumamız gereken yerde aslında orası taraftar olarak. Biraz önce birinci bölümde e, bizim spor psikolojisine de çok değindiğimiz, hatta o konuda konuştuğum hocam vardı, Seyhan Hasırcı.
Gibi.
Onun da söz ettiği bir şeydi.
Hmm.
Yani rakibin varsa sen varsın. Rakibin yoksa sen bir hiçsin. Dolayısıyla bu anlamda rakibe e, şey olmak, saygılı olmak e, söz konusu. Ama o rekabetçi, o e, sporun endüstriyel boyutu dolayısıyla insanları e, taraftarlıktan başka bir şeylere devşirmeye başladı. Dolayısıyla dediğin gibi elbette ki tabii ki yani yüzümdeki e, gülümseme senin Trabzon şampiyonluğu olmanın getirdiği bir e, şeyden kaynaklanıyor. O hazzı gördüğümden dolayı kaynaklanıyor. Onun için sormuştum zaten.
Eyvallah.
Ee, içinde, futbolun içinde bir takım çirkinlikler falan vardır ama en azından şu an bu konuyu bu programda konuşmayacağız.
Elbette.
Usta, <clears throat> ben çok izledim. Ee, İstanbul'da sanırım şey son oyunu da oynayacaksın.
Bu sezonun son oyunu.
Bu sezonun son oyunu oynayacaksın. Marx İstanbul'da e, sahneliyor Hamit Demir. E, dolayısıyla benim çok keyif aldım ve e, çok şey anlatan bir e, tiyatroydu. Ondan önce de Çirkin'i özellikle izledik. Dolayısıyla ben biraz Hamit'in sporun da dışında ama kendisinin de yaptığı özellikle e, tiyatrodan, Marx'tan e, ya da İstanbul'dan tiyatroyu nasıl görüyorsun sen?
Hmm.
E, bu yaptığın çalışmalar içerisinde neredesin? Bence ondan bize söz et.
Ya ben Ankara'da doğdum, Ankara'yı yaşadım, gençlik yıllarım dahil.
Hı hı.
Sonra İzmir'de yirmi yıl yaşadım, hala on yıldır bağlıyım. on yıldır da İstanbul'dayım. Yani bu ülkenin herhalde en işte kapsamlı şehirlerini yaşam olarak deneyimledim. Buradaki kültür sanat yaşantısının da içindeydim. Sportif eğitim, kültür, politik sanatta dahil, politik yaşamda dahil. Ee, Burada biz Semih Hoca ile az önce de andık.
Hı hı.
Semih Hoca ile e, tiyatro evini kurduk. Gölge Tiyatro Dergisi çıkarttık. Kamusal alanda e, bugün Semih Hoca'nın sürdürdüğü mahalle tiyatroları, hatta kendi yerleşik olduğu Balıklova Köy Tiyatrosu gibi deneyimlerin işte hem e, benzerlerini hem bu alanda yapılabilecek birçok şeyi e, birlikte zaman zaman ayrı ayrı da olsa aynı yoldaşlıkla da yürüttük.
Hı hı.
Tabii eşlik ettiğimiz, bize de eşlik eden birçok insan oldu.
Tabii.
Bütün bunlar aslında şunun içindi. Ee, biz yerelde mücadelesini verdiğimiz bu çabanın aslında toplumsal alanda, yani kitleselleşme açısından kendi dinamiğini yaratmasını sağlamıştık.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü bu şehrin, İzmir'in özellikle dışarıdan gelene bir hayranlığı var. Özellikle İstanbul'dan gelene.
Hı hı.
Çünkü dışarıdan gelen herhalde daha mı yakışıklı, daha mı güzel, daha mı cezbeli bilmiyorum. Kendi çocuklarını pek sevmeyen bir şehir algısı vardı.
Hı. Hı.
İşte dışarıdan bakıldığında İstanbul rahattır. Şey, İzmir çok rahattır. O large'tır. İşte oraya eğlenmeye gidilir. Biraz eğlenirsin. İşte yaz sıcak tatil falan. Böyle görülmesine sebep olan o doksanlardaki göçle birlikte, beyin göçüyle birlikte bir boşluk oluştu bu şehirde.
Hı hı.
Ben tanımasam buna inanacağım. Ben biliyorum bu şehri, bir sürü insanı, kenar mahallelerini, önünü, yanını, sahilini biliyorum ya, bu insanlar böyle değiller.
Hı.
Ama bir şekilde o toplumsal alan yeteri kadar örgütlenemediği için bu alanın dışında sanki böyle bir hava varmışçasına bir duygu, bir izlenim oluyor.
Hı hı.
Tabii ki böylesi de olabilir.
Hı hı.
Mümkündür de. İtirazımız buna değil.
Yani evet.
Ama şu, ya bu ülkenin şu anda da bu şehrin kendi çocukları üreten, yani sanat üreten, her alanda üret, spor üreten, emek veren kulüpleri var.
Evet.
E, birazcık elinizi ona uzatın ki o sizi yüceltecek olan zaten.
Hı hı. Evet.
Bu yüzden çok değerli bir yer ve biraz İzmir'e İzmir'e böyle bakılıyor, böyle görülüyor İzmir demekte fayda var. E, biz burada tiyatromuzu kurduk. Bir tek şey, ben İstanbul'a gidince sanki tiyatroevi İzmir'den ayrılıp oraya geçmiş gibi oldu ama aslında kime sorsan tiyatroevi hala İzmirli bir topluluk diye anılır.
İzmir'de. Hı hı.
E, keza işte en çok oyunumuzu da burada sergiledik. Daha önceden de şimdiden de böyle yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, bir bileşeniyiz ama tabii ki artık e, benim yaşam alanım değiştiği için çok odağında kalmadığım bir şehir oldu. Burada çok yaptığımız şeyler, eğlendik, çok mutlu olduk, çok güzel şeyler olduğunu düşündüğümüz işler yaptık. Şimdi işte çirkin, böyle az da olsa çirkin biraz artık şey duayen oyunumuz gibi oldu, bizim evladımız gibi.
Evet. Evet. Evet.
Marx'ı sahneliyoruz, Marx İstanbul'dayı. Marx'ı İstanbul'a getiriyoruz, aslında Marx'ı Türkiye'ye getiriyoruz.
Evet. Tabii.
Orada da hem ironik hem nüktedan hem böyle eğlenceli ve politik bir dille bugün ne yaşıyoruz? Bugün olup bitenlerin onun gözünden nasıl görüldüğü ve çözümlendiğine dair bir hikaye anlatıyoruz.
Hı hı.
E çünkü kapitalizm e, yarattığı bunalım çukurunda, ekonomik çukurda, bu krizler çukurunda hepimizin yaşamlarına e, her gün yepyeni sorunlar üretiyor.
Üretiyor. Hı hı.
Bunların karşılığında hepimiz biliyoruz işte. Paramız işte çul oldu, pul oldu, bilmem neyimiz ne oldu. İşte ya domates arkadaşım beş liradan kırk beş liraya, elli liraya, otuz liraya nasıl çıkar ya bir ayda?
Sıradan şeyler buluyoruz. Hı hı.
Bunun ekonomi politik izahı olması lazım. Bu öyle keyfe keder değil.
Hı hı.
Üstelik bunu dış mihraklar bilmem neler yapmıyor.
Böyle şeylere bağlamak hikaye.
Bu hani suçun hepsi bizim.
Hı hı.
Biz seçiyoruz. Marx diyor ya, yani her halk layık olduğu şekilde yönetilir.
Şekilde yönetilir diyor.
Yani dolayısıyla bir bütünün içindesin ama bu kadarına sen muhatap olursun.
Hı hı.
Senin yarattığın bir şeydir.
Hı hı.
Ama bütün bunları aslında senin başına niye bunlar geldi biliyor musun? Sakin ol. Ben sana yüz elli yıl önce söylemiştim. Şimdi tekrarlayacağım diye anlatıyor. Çünkü Marx'ı o zamanlar düşman diye düşünenler de, onu düşman kabul edenler de aslında bilmedikleri bir yerden vuruyorlardı.
Hı hı.
Marx bunları anlatıyor. Bir saniye, ben size ekmeğin nasıl paylaşılacağını anlattım. Bir bilim insanı ekmeği nasıl paylaşırsak herkes doyar ve herkes için adil bir yaşamı kurabiliriz.
Evet.
Ben size bunu anlattım. Ötesi boş. Ekonomi politik dediği, kapital dediği aslında bunun hikayesi.
Anlatılması.
Dolayısıyla da kardeşler niye başınıza bunlar geliyor biliyor musunuz? Niye mutsuzsunuz? Niye sevgilinizin elinden tutup gezemiyorsunuz? Gezseniz de en fazla bir yerlerde tıkanıyorsunuz. İşte burada gencecik insanlar var. Ne yapacak? Gidecek bir kafeye ne yapacak? En az hesap yüz lira. Öyle değil mi arkadaşlar? E nasıl gideceksin? Kaç gün gidersin?
Gitme şansı yok.
Kaç gün gidersin? Aga? Aldığın maaş belli. E şimdi ben diyorum ki arkadaş se- senin sevgin de ekonomi politik.
Kaç defa gider oturursun? Hı hı.
Marx diyor ya, hayat ekonomi politiktir. Bütün hepsi bunun ortasında duruyor zaten. Ha istiyorsan düşman da istemiyorsan da adam zaten formülü anlatmış sana ve bunun için ömrünü feda etmiş.
Evet.
Çocukları yoksulluktan kırılmış. Buna rağmen bu işin peşini bırakmamış. yüz elli yıl önce dediği her şey hala değişkenleri de olsa hala çıkıyor.
Ortada bir gerçek çıkıyor.
Dolayısıyla biz onun bir öteki olarak hikayesini aslında sahiplendik Semih'le. Semih Hoca çok güzel bir uyarlamacıdır. O hikayeyi aldığı Amerika'dan Türkiye'ye getirdi.
Hı hı.
İstanbul zaten biliyorsun Türkiye'nin kendisidir.
Hı hı.
İstanbul'da her Türkiye vardır.
Hı hı.
Dolayısıyla İzmir'de İstanbul dediğimizde onlar da bilir. İşte Diyarbakır'da dediğimizde onlar da bilir. İstanbul'da o hikayeyi ortaklaştık. Bir nüktedan masal anlatıyoruz. Bizce de çok kıymetli çünkü bu bütün bugün başımıza gelen her şeyin nedensellikleriyle bize hikayemizi anlatıyor.
Hepsini orada gösteriyorsunuz.
Evet. Ee, genel olarak zaten dünyaya bakışımızda Semih'le tiyatroyu kurduğumuzda söylediğimiz şeyler de bunun üzerineydi.
Aynen.
Biz community tiyatro yapalım, anlatılmamış hikayeleri anlatalım, gün yüzü görmemiş hikayelere el atalım. Ee, yani toprağı havalandıralım, gücümüz buna yetsin istedik. E, yettiğince de bunu yapacağız. Tabii ki çocuklarla çok çalışıyoruz. Çocuk tiyatrosu ve çocuk atölyeleri yapıyoruz. Bunlar kıymetli iklim, iklim değişikliği, işte çevre, çevre problemleri, geri dönüşüm, bu tür problemler de aslında yaşamın içinde, bugünkü modern adı verilen yaşamın içerisindeki çok ciddi problemler. Ee, ucundan tutabildiğimiz kadar her tür probleme eğilmeye çalışıyoruz. Benim kişisel çabalarım ayrı yerlerde, ayrı işlerde e, sürse de bunu yapan herkesin elinden tutulması gerektiğini düşünüyorum.
Dokunmaya çalışıyorsun. Hı hı.
Kim yapıyorsa bu çabayı, küçük büyük demeyin.
Çok haklısın.
Çünkü Semih'in de çok özel bir şeyidir, bakışıdır bu. Ben herkesin de öyle görmesini isterim.
Ben de öyle çaba içindeyim çünkü. Cevherin nerede olduğunu bilemeyiz. Belki bir çöp yığınının içinden cevher çıkacak.
Hı hı.
O yüzden az demeyin, oz demeyin, aman efendim becerikli beceriksiz demeyin. Lütfen itibar ediniz ki bu cevherler böyle çıkacak.
Hı hı.
O beğenmediğiniz amatör tiyatrolardan, beğenmediğiniz özel tiyatrolardan ya da beğenmediğinizi düşündüğünüz işlerin içerisinden küçük küçük cevherler çıkacak ve siz onları desteklediğiniz zaman yaşantınızı iyi kılacak güzel şeyleri öyle inşa edeceksiniz.
Evet.
Bunun onlarca örneği de var.
Çok haklısın.
Senin yetiştirdiğin öğrencilerden, bizim çevremizde işte kasbelkader yaşamının içine girdiğimiz insanlardan.
Hı hı. Hı hı.
E düşün doksan birde çocuklarla çalışmaya başlamışım. Şimdi kaç yaşında onlar? Ama onlar kendi çocuklarına da bir örnek oluşturmuş oldular.
Değil mi? Tabii.
Onların çocukları da derken, derken karanfil elden ele diyor şair.
Dolayısıyla böyle bir sürdürülebilirliği devam ettiriyorsun. Yani aynen öyle. Ee, usta ağzına diline sağlık.
Ay aşk olsun.
Çok özel bir, daha önce belki bunu konuştuk ama senden çok kısa bir şekilde söylemeni istiyorum çünkü çok merak ediyorum. Ya o Marx'ı oynarken ya da Çirkin oynarken nasıl bir ezber yapıyorsun? Nasıl bir çalışma yapıyorsun? Yani saat iki saate bir saat kırk beş dakika mı ne kadar o kadar sürüyor Marx değil mi?
Bir buçuk saat. Bir buçuk saat.
Bir buçuk saat sürüyor. Bir buçuk saat o oyunu o o kadar ezberin nerende nasıl tutuyorsun abi? Yap.
Estağfurullah. <laughs> Efendim kendisi nüktedan bir insandır.
<laughs> Ya. <laughs>
Şimdi diyeceğim ki sen o kadar saat nasıl insanlarla spor yapıyorsun, yorulmuyorsun, etmiyorsun.
Doğru. Doğru.
Tabii ki bir yol yöntemi ve antrenmanı var. Tek şunu söyleyelim ama hani ukalalık etmeyelim.
Kesinlikle tabii ki. Ya Hamit Bey müthiş bir şey ama yani ya. Yani.
Emek yahu ya emek veriyorsun. Allah çok özür dilerim.
Doğrudur.
<laughs> Emek veriyorsun, çalışıyorsun.
Doğrudur.
Yol yöntem var. Tabii ki bunu merak eden, mesleki merakı olan insanlara bunları çalışıyoruz, anlatıyoruz. Biz de öyle öğrendik.
Hı hı. Hı hı.
Yeniliğe açığız. Başka yol yöntem var mı ona bakıyoruz.
Hı hı.
Eskiden e, seksen dörtte tiyatroya başladığımda Walkman yoktu ki. Yani neyle telefondan bir şey de dinleyemezsin.
Hı hı.
Telefon yoktu zaten. Ne yapabilirdik?
Hı hı.
Yanımızda teyip mi taşıyalım yani? Olmazdı. Sonra Walkman çıktı. Kulaklık vardı.
Hı hı.
Sesimizi kasete kaydediyorduk. Ezberi sürekli yapmaya çalışıyoruz. Şimdi telefonla kaydını yapıyorsun. Alıyorsun, kulaklığını takıyorsun. Ezberini yapıyorsun. Yani giderek yöntemler değişmeye başladı ama tek şey şu. Eğer insan emek verirse yapamayacağı şey yoktur. Bir zaman içinde, beş zaman içinde fark etmez. Emek, nitelikli emek. Ve bir de hani hep söylediğimiz bir şey. Anlatacak hikayeniz varsa çıkın sahneye, çıkın ışığın altına, tuvale, e, ta alın taşı, yontun, alın şey, neye dans edin, ne istiyorsun ama hikayeniz varsa.
Doğrudur. Doğrudur. Evet.
Bir, anlatacak hikayen olacak.
Anlatmak istediğin şeyler varsa. Hı hı.
İki, onu emek verip elinden geldiği kadar en iyi şekilde anlatacaksın.
Çok haklısın.
Usta ağzına diline sağlık. Seninle yani böyle bir iki program değil, mutlaka sayılıkça yapamayacak kadar konuşacağımız elbette çok şey vardır.
Aşk olsun. <laughs>
Ee, Hamit çok kısa süre için İzmir'e geldi. Ben de hiç kaçırmak istemedim. Ee, o yüzden hemen ya mutlaka seninle program yapmalıyız dedim. Ama sen İzmir'e geldikçe e, vallahi burada yapacağız seninle.
Aşk olsun. Yapacağız efendim.
Yani benden kurtuluşun yok.
Söz, söz ve söz verdiğin yemeği ısmarlayacaksın.
Ki, elbette ama önce bir tavlada yenmem lazım seni, ondan sonra.
Ve tavla oynayacağız.
<laughs> Sağ olasın.
Yani bu mümkün değil. Elimden gelse ben de isterim ama.
<laughs> Bakacağız. Sizlere ileteceğim. Tavlanın sonucunu ileteceğim. Yensem de yenilsem de mutlaka söyleyeceğim. Haberiniz olsun.
E tamam, şöyle şu ifadeyi görürseniz sonucu bilin.
Tamam.
Dostluk kazandı deniyorsa siz sonucu anlamış olun.
Tamam. Usta sağ olasın. Çok teşekkürler.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim ben de.
Sağ olasın.
Çok naziksiniz. Hem sana hem emek veren arkadaşlarımıza.
Sağ olasın.
Umarım konukluğumuz e, bir yere kadar ama daha hoş zamanlar geçirecek fırsatlarımız da olur.
Sağ olasın. Çok teşekkürler. Sevgili seyirciler, bu hafta adına ne koyalım dedik. Ben de dostça sohbetler dedim. Hamit Demir benim doksanlı yıllardan beri dostum. Dolayısıyla onunla dostça sohbetler yapmak istedik. Başka bir isim koymak gerekmiyordu. Ama spora dair, ama tiyatroya dair, ama yaşama dair, ama çocuklara dair. Bilmem. Bunların hepsini bulduğunuzu sanıyorum bu programda. Tekrar görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun.